Merhaba arkadaşlar, yine ben. Mirror's Edge'e devam. Hop tepe. Hop daha da tepe. Ulan çıkamadık. Tekrar bir su kaydırağı. Oley. Aa. Şu trenden yürüyerek gidelim. Bu sefer zıplamayalım. Bu sefer yürüyelim. Sakince. Ninni söyleye söyleye. Ulan ne sıkıcıymış lan. O kadar koş sonra yürü. İki dakika yürümeye kalkmadım. Hmm. Ama yürümemiz lazım. Aman tanrım, aşağı düşüyordum. Ha şimdi ne? Yukarı mı? Hop. Aa, ya. Tamam çıktım. Şimdi yarım saat bir saat tırmanacağız. Diğer taraftan aşağı indik. Buradan aşağı, yukarı çıkıyoruz. Hop. Tıpış tıpış. Hop. Oley. Hop. Abi yok. Bu Faith tamam çok yetenekli ama çok akıllı değil yani. Heh. Bravo be, tutun yani. Şurada kırmızı bir merdiven görüyorum. Evet. Ve orada kırmızı parlayan bir vana var. Kapan susam kapan. Hop. Ulan o kadar. Uy, yukarı çıktık, niye aşağı iniyoruz? Ya vallahi ucu ucuna tuttu. Eli acımıyor mu lan bu kadının? Abi yine tutamadı ya. Yine tutamadı ya. Hadi evet, bravo. Bravo, böyle devam. Tekrar kırmızı bir merdiven görüyorum. Işığa doğru, ışık, ışık, ışık yukarı doğru. Ha burada da ışık varmış. Tekrar kırmızı düğmeye bastık. Ee, buna mı zıplayacağım? Aman tanrım. Nasıl ya? Nasıl ya? Şaka gibi arkadaş. Göremiyorum da nasıl göremem ki? Ha geliyor.
Motor sesi kesildi ama bir şey gelmeye devam ediyor. Abi az önce buradayken zıpladım, düştüm. Neyse çıkıyoruz. Aa, uçak geçiyor. Uçağın dumanını bile yapmış adamlar ha. Şimdi burada her tarafta polis olsa ne eğlenirim ne eğlenirim yani. Ve her tarafta polis var. Ulan ne şom ağızlıyım ha. Ha merhaba. Oradayım, buradayım, şimdi buradayım. Hadi yakalayın beni. Oy. Ne vuruyorsun lan? Vurma oğlum. Allah Allah ya. Hadi. Hadi. Hayır. Ölmeyeceğim. Beni o kadar ele geç. <laughs> Peki. Peki. Ben de sizi seviyorum. Oy. Eski oyun ya. Eski oyun olduğundan checkpointleri biraz saçma yerde. Hadi bakalım tepelerde koşacağım bu sefer, ne olacak? Ark. Uuu. Böyle bir şey tahmin etmiştim. Yani adamın beş met beş santim önündeydim, adam bana shotgun'la sıktı. Yani ölmediğim, hani nasıl diyeyim? Ölmemem biraz şey olurdu. Yani ölmemem biraz garip olurdu. Bu sefer değil abi. Bu sefer değil. Bu sefer geçeceğim. Uy uy. Bu sefer de geçebileceğim gibi gelmiyor ama. Ulan ben niye geçemiyorum? Niye bu kadar aksiyon yaptım? Ver şunu ya. Aman. Bir uzak dur ya. Ulan kafana sıktım lan. Ya be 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 yani. Tamam lan bu sefer geçiyorum. Hadi bakalım ısınalım. Hepsini döve döve geçeceğim bu sefer. Hazır başla. Gel bakayım buraya. Bir tane şurada vardı değil mi? Hayır. Ver onu bana.
Gel lan. Gel lan. Tamam mı? Mutlu musunuz? Bir tane arkada kaldı ama olsun. O da yakalayamaz zaten şu saatten sonra. Uy, dikenlerin üzerine oturduk biraz ama. Oh be. Yumrukla kapıyı açmak. Yumrukla asansör çağırıp yumrukla kat seçmek.
Look, Jackknife may know something about Pope's murder, so don't let him wind you up, okay? He used to be a pretty decent runner. God knows who he's working for now.
Bu buluşacağımız adam şimdi öyle çok sadık bir insan değilmiş. Yani şimdi kimle çalıştığını bilmiyormuşuz. O yüzden çok bilgi verme falan dedi adam. Bu şey hakkında. Ee, ne hakkında? Aa, İngilizcesi aklıma geliyor, Türkçesi aklıma gelmiyor. Bu cinayet hakkında ha. Neredeyiz lan biz? Hangi ülke bu? Çin, Japonya. Ha, bravo. Gel bakayım sen buraya. Nereye kaçıyorsun lan? Atlayaydım da durmamış olurdum ha. Ooo, Geronimo. Sen kime artistlik yapıyorsun? Gel bakayım sen buraya. Gel bakayım sen buraya. Neredesin lan? Adam bastı gitti abi. Hayır. Zıpladıydım. Baştan kovalıyorsun değil mi? Hello faith. Sana da merhaba yavrum. Gel bakayım sen buraya. Sen benimsin arkadaş. Yok yani. Gel bakayım sen buraya. Hop. Evet. Alttan kayıyoruz. Gel gel gel. Aman tanrım. Evet, yumuşak bir iniş. Kaçma. Gel buraya. Gel lan. Gel, ısırmayacağım söz. Kaçma oğlum, kaçma. Gel, ısırmayacağım bak. Vallahi canın acımayacak. Nasıl gittiğimi ben bile bilmiyorum ha. Çatır çatır.
Neredesin? Tek yol buradan. O zaman buradan gidiyorum ama. Az daha aşağı atlıyordum ha. Az daha. Aa. Hop. Müziği dinleyelim. Ding dong devam. Öylece. Hop geri zekalı. Uy iyi düştü ha. Oraya gitmenin bir yolunu bulmalı.
Can you find another way through to him?
Yok artık. Ben bayağı gerilirim bunu arkadaş. Aman tanrım aman tanrım. İçine atladım lan, nasıl tutamazsın? Nasıl yani? Biraz daha mı yavaş olmak gerekiyordu acaba? Hani karnımla değil de elimle mi tutmamı istiyordu? Belki. Yukarı mı çıkıyoruz? Uy. Vallahi ucu ucuna. Hop. Pekala arkadaşlar. Buradan değilmiş. Bu adamı kovalamaya bir sonraki bölümde devam ediyorum ben. Bizi izlemeye devam edin. Bir sonraki görüşmek bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.